Merhabalar. Bugün sizlere site içinde 3+1 güzel ve de kullanışlı ön cephe, hem havuz manzaralı hem de deniz manzarasına sahip güzel bir daire tanıtımı yapacağım sizlere. Dubleks daire. Dairemiz fiyatı 680.000 TL. Duydunuz, 680.000 TL dairemizin fiyatı. 23 numaralı bağımsız bölüm. Güzel bir çelik kapımız var. Kullanışı, görseli güzel olan kapılardan bir tanesi. Şu anda antre bölümündeyim. Yatak odaları tamamen alt katta, salon mutfak tamamen üst katta. Güzel bir merdivenden hemen yukarı salon mutfak bölümüne çıkıyoruz. Güzel bir antre bölümümüz var. Hemen sağ tarafında portmanto. Yani şu anda çok az bir aşaması kaldı. Yani bunlar takılacak. Birkaç tane eksikleri kaldı. Onlar da tamamlanıp alıcı olan ailelerimize teslim edilecek. Yerde 60'a 120'lik fayanslar kullanılmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Kullanılan kapılar, iç kapılar gerçekten kaliteli, son derece güzel. Hemen sol tarafta merdiven altında, yani isterseniz küçük bir depo yapabilirsiniz. Veya çamaşır makinesi için yeri hazır. İsterseniz böyle kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Hemen girişte ilk yatak odasıyla başlıyorum tanıtımıma. Klimalarımız mevcut. Dubleks dairemizin odaları büyük, son derece kullanışlı. Güzel bir aydınlatma sistemimiz var. Yani buradan ve yan balkondan rahatlıkla yan tarafın havuzuna bakabiliyorsunuz. Bu siteye ait burası. Kafeterya, restorantı mevcut sitemizin. Hem burada hem de ön cephede havuzumuz var. Yani güzel bir site, kaliteli bir site, güvenli olan bir site. Hemen ortak banyo WC bölümüne geçiyorum şu anda. WC'mizi, ortak banyo WC'mizi görebiliyorsunuz. 60'a 120'lik siyaha yakın, siyah renkte içi damarlı olan fayanslar kullanılmış. Çok güzel bir duşakabinimiz var. Hemen sağ tarafta ayna lavabomuz ve Hilton lavabomuz ve WC bölümümüz. Hemen karşıya küçük kare olan yere havalandırmamız gelecek. Güzel bir aydınlatma sistemimiz var burada. Burası ortak banyo WC bölümümüz. Hemen sağ tarafta ikinci yatak odamız. Burası tamamen dikdörtgen tarzında. Son derece kullanışlı büyük odalardan bir tanesi. Buranın da kendine ait kliması var. Hepsi aktif olarak çalışıyor. Balkon bölümü gerçekten çok büyük ve de kullanışlı. Ve bu üç yatak odası bu L balkona çıkış vermişler. Burası iki yatak odasının çıkışı. Burası ikinci yatak odasının çıkışı. Diğer hemen üçüncü yatak odasının çıkışı da sol tarafta. Güzel bir balkon bölümümüz var.
Üçüncü balkon çıkış yerimiz de burası. Üçüncü odanın çıkış yeri. O da güzel bir dubleks. L tarzında bir balkonumuz var burada. Ön cephemiz geniş yola bakıyor. Yaz kış yaşantının olduğu bir yerlerden bir tanesi, mevkilerden bir tanesi. Ön cephede havuz bölümümüz, güvenliğimiz var. Güzel bir mahalle, güzel bir yer, güzel bir mevki. Yani oturumu yüksek olan bir bölge. Ve şu anda buradaki üçüncü yatak odasına giriyorum. Güzel bir yine kapımız var burada. Son derece kaliteli. Bu yatak odasının kendine ait bir ebeveyn banyosu var. Son derece güzel, görseli güzel. Bir ebeveyn banyosu, hemen karşısında WC ünitemiz, duşakabin bölümümüz ve lavabo ve aynalı dolabımız. Güzel bir aydınlatma sistemimiz var. Hemen yatak odası bölümümüz. Bu odanın da kendine ait kliması mevcut. Güzel bir hava ışıklandırma sistemimiz var. Tavan aydınlatma sistemimiz. Son derece kullanışlı, temiz, düzgün bir dubleks. Şu anda üst kata çıkıyorum. Salon mutfak bölümüne. Hemen üst tarafta aydınlatmamız var. İsterseniz buraya yani küçük çocukları olanlar için, torunları için, bebekleri olanlar için güzel bir kapı yaptırabiliriz. Çocukların aşağı inmemesi için, aşağıya herhangi bir terslik çıkmamasın diye. Hemen karşımızda güzel bir mutfak bölümümüz var. Gri veya beyaz tonlarda son derece kaliteli ve görseli güzel olan bir mutfak tasarımımız. Ankastre ürünümüz, fırın, ocak seti, çamaşır makinesi, buzdolabı evin içinde kalıyor. Burası mutfak bölümümüz. Burası salon bölümümüzün salonun olduğu yer. Havuz manzarası var salonumuzun. Yani dikdörtgen tarzında güzel bir salon mutfak bölümü burası. Buranın da kendine ait kliması mevcut. Yani her odanın ve salonun kendine ait kliması var. Ve son olarak banyo WC bölümündeyiz. Yani totalde 3 adet banyo WC bölümümüz var. Güzel bir banyo WC, karşıda duşakabinimiz, WC ünitemiz, lavabomuz, küçük yuvarlak tarzında bir havalandırma sistemimiz var. <clears throat> Yani çok güzel bir şekilde tadilat gördü. Yani A'dan Z'ye olarak güzel bir büyük bir teras bölümümüz var. Yani camlarda otomatik panjurlarımız var. Güzel bir teras bölümümüz. Tamamen batı cephe, öğleden sonra güneş alır. Son derece kullanışlı bir teras bölümü. İki tane saksımız var burada. Işıklandırmaları var üstünde. Yazın rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz bir alan burası. Son derece güzel kare tarzında. Hemen deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Hem şehir manzarası hem de deniz manzarası. Önü kapanmayacak. Tamamen cadde cepheli. Son derece kullanışlı bir dubleks. Her şey hazır. Oturma hazır. Herhangi bir sıkıntısı yok. 3 odası, 3 banyosu var. Evrak eksiği yok. Yanlış söylemiyorum ama kat mülkiyetli olan bir bölge burası. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Saygılarımla diyorum. Ve son olarak mevki olarak bakıldığında Efeler Mahallesi'nde ortama kullanışlı bir dubleks, 3. katta bir yer. Ön cephe tamamen batı cephe. Adnan Menderes Bulvarı'na ortama 150 metre mesafede. Marketlere, okullara, şehir merkezine, marketlere, okullara yakın, şehir merkezine bir tık uzun, bir tık mesafede uzak. Yani ortalama 1000 metre, yani 1000 ile 1500 kilometre, 1000 ile 1500 metre arasında. Yaşantının olduğu bir yer. Yani yer güzel, mevki güzel. Ortama teraslar var ve 130-140 metre büyüklüğünde bir dubleks daire. İyi seyirler diliyorum sizlere. Saygılarımı sunuyorum.